Kahvaltımızı yaptık.
Ben kediyim.
Sütümüzü de içtik. Oh, karnımız şişti mi? Bak bakalım karnın doymuş mu? Doydun mu karnım de?
Dolmuş.
Doymuş mu? Aferin sana. Ne yedin?
Karnım doydu mu?
Kahvaltıda ne yedin?
Doydu.
Ne yedin kahvaltıda, say bakalım. Bir,
Bir, üç, peynir bu, yumurta, bu da, bu da peynir, bu da süt, bu da süt.
yumurta, yumurta, peynir. Evet.
Hepsi süt.
Birazcık da simit yedik, değil mi?
Bu da, bu da
Kaç tane oldu saydın mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana. Aferin. Hadi birazcık oyun oynayalım.
Ama biri bantlıyor.
Ha?
Dudağım bantlıyor.
İp seni bantlıyor.
Evet.
Bantlamıyor. İp bağlar. Seni bağlıyor.
Hayır, bağlama.
<laughs>
Ben.
Ama sen kendin yapıyorsun ya onu.
Hayır. İp yapıyor.
Eline aldın ya, böyle attın ya kafanın üstüne. Onu sen yaptın.
Hayır. Ben yapmadım. Siz yaptı.
Ha. Ne oynayacaksın sen şimdi?
Ben kediyim.
Kedisin. Kedi mi oldun? Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.